Hı. Gel hadi. Gel hadi. İngilizce seviyeni konuştur. Gel buraya. Ortaya gel. Hadi gel.
Bir dakika dur. <laughs> Yakacağım onları şimdi.
<laughs> Hadi gel, evet İngilizceni konuş.
Bekle. I'm snake, follow me. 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 Kardeşlerim benim. I'm snake, follow me. I'm snake, follow me. I'm snake, follow me. I'm snake, follow me. I'm snake, follow me.
Meikä on käärme, seuratkaa mua.
I'm snake, follow me. Follow me. I'm snake, follow me.
Aa, S on iki K var. S on iki K bomb pompalı değil mi?
S on iki aynen S.
Oğlum her tarafta araba var.
Yo yo lootlanmış.
Aşağıda da bir araba var.
Lootlanmış, çık abi çık. Oha araba var lan burada.
Hadi binin de arkaya gideyim.
Kaçın oğlum kaçın.
Lan dedim ya.
Ne var?
Adam doğru diyor. Kaçın oğlum, burada adamlar var. Araba falan var burada. Enes bin.
Geliyor.
Evet.
El bombası var. Tava. Tava kıçım var.
Oh, oh.
Enes hadi Enes.
dört x dürbün buldum.
Ötekisi.
Kanka bir de şu yukarıya bakayım. Geliyor. dört x dürbünü kaçırıyorduk ya.
Hadi la.
Nereye gidiyoruz Cengiz? Ne tarafa işaretleyelim?
Gideceğim ben size şimdi, siz merak etmeyin.
Şuraya gidersek iyi olur aslında, yeşile.
Şurayı merak ediyorum ya. Bir bakayım da.
Nereye lan?
Araba var orada çünkü lootlanmamış olabilir.
Ha. Ha, beni vur bir de arkadan. Cengiz burayı hatırlıyor musun? Şuradan iki adam vurduyduk. Üç mü?
Arkadakinin kapı açık. Buranın kapalı. İleride araba var.
Dur.
Buralar lootlanmış abi.
Solda adam var.
Gördü.
Bas bas.
Gördü. Bence çatışalım.
En sevdiğim laflar.
Dur şurada dur. Dur bak.
Görürsem ezerim kanka, ona bakıyorum ya.
Evin içindeydi şu soldaki, sağdaki evin bak. Kapısı açık olanın içindeydi.
Ya yapıştır ya Mehmet Ali. Bekle. Yukarı şu camı kırın bir.
Bu, ev, bu evden bahsediyorsunuz değil mi?
Aynen doğru evden.
Bak bomba attım içine.
İçine girmedi ama içinden başka yere girdi.
Pardon.
Bak birbirinizden ayrılmayın ha.
Kanka let's go.
Giriyorum içeri beyler.
Beyler bir dakika, farklı farklı evlere girmeyin, manyak mısınız?
Aynı eve girdik.
Kanka biz aynı evdeyiz de ben farklı evdeyim herhalde.
Ha, buradaydı ya, kapıdaydı burada.
Kanka o önemli değil de bizim bir şey bulmamız lazım.
Gelin yan eve geçelim birlikte.
Geçelim abi.
Enes'im giriyorum.
Gir kanka.
Bir F B I.
Bam bam bam.
Bam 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 bam. Hepinizde shotgun var la, bende yok. Kanka gel şuna geçelim.
Burada temiz.
Gel.
Bam bam bam.
Kardeş hayal mi gördük acaba ya?
Yok mu?
A R'lerin ucuna A R'niz var mı? Ucuna takamayacağınız kompansatör var, ben de atabilirim.
Beyler ben kendi başıma daldım şuraya kesin bu evde.
Neredesin, ben senin yanına geliyorum.
Cengiz bizim bir kral benim yazısını görmemiz lazım ya.
Kanka altında yazanlar çok komik ya.
Okudun mu sen onları, bulabildin mi?
Ee, fakirim ama kralım falan yazmış amına. Kardeş hadi gidelim ya. Gaz gelecek şimdi. O daha varmış tamam.
Beyler şunu bir atayım.
Şş, bir dakika. Araba sesi duyduğum gibi oldum da.
Hadi gidelim hadi.
Uçak değil mi o ya?
Uçak uçak.
Uçakmış.
Ya aslında şunda dürbün olabiliyor ya. Gir ona bir bak bir. Enes şu attığım şeyi taksana gel. Sana bir şey atacağım. Al attım bak. Fatih sen al oğlum şunu ya. Adamlar almadı.
Dur dur alacağım mı?
Ben arabayı almaya gidiyorum.
Geçti.
Bende var o ya, alev gizleyici.
O zaman Enes at.
Keleşe oluyor mu? Olmuyor ki zaten.
Hı hı.
Oluyor oluyor. Oluyor oluyor her şey.
Oluyor oluyor.
Silah.
Bu adam buradan çıkabildiyse helal olsun ya.
Nerede?
Eğer adam var da kaçtıysa.
Kanka belki de olmayabilir ya. Belli olmaz ya.
Uf burada lan, burada beni vuruyor şu an.
Ciddi mi diyorsun?
Yemin ederim biri beni vurdu. Nereden vurduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Sen kimsin?
Sen mi vurdun da beni?
Gel kankam gel. Ben Enes gel.
Yok.
Oğlum canın gitmemiş ki senin, anlamadım. Bin şu arabaya.
Kanka sıktı. Eminim sıktı.
Bin.
Canı gitmiş oğlum.
Ben mermi sesi duymadım.
Ben de duymadım.
Susturucu var adamda, beni bana sıktı.
Atla.
Tıst etti.
O zaman.
Ne etti?
Tıst tıst gel. Çocuğu ya. Aha hala sıkıyor.
Aa vurdu beni vurdu. Beni vurdu.
Gördüm adamı.
Nerede?
Adamı gördüm gel.
Nerede?
Kanka girdiğimiz şu binanın üst katında gel.
O niye vurmadı bizi ipne?
Sıçacağım mı? Pezevenk şaka mı yapıyor ya?
Otomatiğe alın beni.
Orospu çocuğu.
Bekle Cengiz.
Kardeş yemin ederim burada gördüm ya. Kardeş yemin ederim.
Oğlum adam
Hile mi var oyuna aktif oldu ya?
Kardeş buradan sıktı camdan, yüz yüze geldim adamla ya.
Kanka o zaman dur çık.
Oğlum, Aynı, aynı, aynı yerde bakta mı kalıyoruz ya?
Çık, bir yer var sadece. Gel gel. Gir oraya ya. Orada var mı?
Yok burada yok.
Allah Allah.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Kardeş bir gelsenize arabaya doğru.
Bölümün adına şey yapacağım.
Arabaya doğru gelsenize aynı yerden.
Yok bu adam kesin aynı yere saklanıyor ya. Bir yer buldu.
Kanka evin içi değil, evin içi değil. Net evin içi olsun.
Yok kesin evin içinde.
Kardeş camda gördüm adamı ya. Bak bakacağım oraya şimdi zoom açıp bak.
Ben ben bakıyorum şu an, beni görüyor musun?
Cengiz'in iki silahında da mı dürbün var?
Yo biri zaten S K S.
Ha.
S K S diyorum şey.
Ha.
Şatkan. Allah Allah.
Anladım.
Kardeş çok ilginç. Hadi gidelim ya.
Oğlum şu Cengiz şu pompanın ucundakini bana atsana, manyak mısın? Onu niye ona takıyorsun? Onu bana at. Sen, sen çıldırmışsın.
Atayım kardeş. Niye geriliyorsun ya? Al.
Abi biri sıkıyor.
Gaz geldi, gaz gaz gel.
Gaz mı var? Attım. Atladım daha doğrusu.
Hadi binin gidelim. Enes'im gel. Orospu çocuğunu var ya hiçbir zaman anlamayacağım ya.
Kanka ben <laughs> hayatımın sonuna kadar.
Kardeş canım gitti gördünüz değil mi? Vurdu beni pencereden.
Aa dur. Sağda adam var.
Kanka beni de vurdu, beni de.
Sağda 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 sağ sağ. Gördün mü? Gördün mü? Kop şeyden indi. Heh. Gördün mü bak adamlar çatışıyor aşağıda. Kanka uzaktan vuralım onları.
Göremedim ama gidiyorum.
Aşağı görmüyor musun oğlum? Sağ, tam Northwest.
Gördüm gördüm sağda.
Aa, vuruyor vuruyor vuruyor.
Northwest'te.
Vuruyor gene vuruyor.
Northwest'te lan.
Adam hala bana sıkıyor ya.
Dur şurada dur. Dur burada dur. Dur burada dur. Gördün mü adam aşağıda?
Keleş gitmiyor oraya ya.
Gider oğlum, kafayı mı yedin?
Gider gider.
Vur. Bir, X, bir dakika. Sağdakini vurun.
Of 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 solda ağaçta, solda ağaçta.
Solda ağaçtaymış. O değil oğlum. Oğlum adam arkamızda ya.
Götümüzün dibinde, götümüzün dibinde.
Götümüzün dibine bakıyorum.
Soldaki, ha, o baktığın ağaçta.
Oğlum orada değil.
E, E K dört.
Kanka diğeri de Cengiz yanımıza gel. Cengiz seni vuracak. Diğeri de nokta. Kaldırın beni. Kaldır beni be.
Uf tek attı ya.
Aldım ben birini.
Helal lan helal.
Ben ben de birini öldürdüm beyler.
Tamam çok iyi.
Kaskımı uçurdu orospu çocuğu.
Diğeri var ya evde. Samimi söylüyorum evde adam. Hala.
Kardeş bebe evden sıkıyor hala bak ana evden vurdu ya.
Beyler çok iyi. Üç kişi daha
Karşıdaki
Biz orada
var.
öldü mü ya? Karşıdaki öldü mü?
Öldü.
adam bize makara yapıyor.
Öldü.
Yemin ederim makara yapıyor ya.
Beyler canım çok az.
Yo yerde yatıyor hala.
Canım çok az.
Orada adam var mı? Gideyim ben lootlayayım ya.
Var, hepsinde var da gazın içinde kaldılar. Beyler fazladan kiti olan falan var mı ya? Bir tane atsanız.
Yok bende bir tane enerji vardı, onu attım şimdi.
Hayda. Büyük ihtimalle biz şeyden gideceğiz.
Al bandaj atıyorum al.
Atma atma bandaj atma, ver bende var. Atma bandaj. Eyvallah.
Fatih sen lootla, ben seni koruyorum.
Abi dört x scope, iki x scope.
Al al al.
Al al.
Skopları al. Skoplar önemli.
Ben seni, ben seni koruyorum.
Red dot.
Kanka
Sıkıyor.
Holo.
skopları al. Nerede adam?
Abi Allah'ını sikeyim.
Bakıyorum. Kapa.
Abi
Kardeş
Nerede ya?
ben öyle ben de göremiyorum.
göremiyorum.
Sağdan sıkıyor, sağdan.
Ha beni de vuruyor, beni de vuruyor, beni de vuruyor.
Lan kodum. Beni de vurdu. İkimize düştük.
Ananı arkamızda. Arkamızdalar.
Arkadan vuruyor ya. O da ölür.
Ulan var ya, onu alırsanız benim loot'u alın. Bende hayvan gibi loot var.
Ben de öldüm ya.
Oğlum her yerden vuruyorlar ya. Şuna bak.
Birkaç kişi vurdular.
Bu nasıl vuruş abi ya?
Ya beni kaldırıp yapaydın daha iyiydi.
Kanka arkadan.
Neyse gel abi gel. Kanka o bizi vuran var ya, hep beni vuran adamdı. Dağdan beri bizle oynuyordu. Yemin ederim bak.
Abi o adam Rambo mudur nedir? Yemin ederim ben o adamı kapıda gördüm. Arabayla gider.
Kanka.
Midir, cin midir? Bela oldu başımıza.
Bence kesin.